Bolat elli beş yirmi ağaç motoru benzinli e, testere diye de geçiyor. Motorlu testere. Bunu internetten aldık yorumlara bakarak. Orta halli işimizi görecek bir ürün diye araştırdık internetten. E, Çin malı ürünler de var. Çok kaliteli ürünler de var. Ancak orta halli böyle e, işimizi görecek bir ürün olsun dedik. Bu Bolat'ı karar verdik. Yerli bir marka markaymış. Ürünlerini genelde memnun. elli beş yirmi modelini satın aldık. Bunun e, kurulumunu yapacağız. Ondan sonra deneme çalıştırmasını yapacağız. Bunlar e, kutudan çıkan malzemeler. Kendi motoru, bu ön fren kolu durdurmak için acil durumda. Bu palası bu şekilde güzel. Faturası geliyor. Kullanım kitapçığı var. Tarif ediyor kullanım kitapçığında. Hani ağaç nasıl kesilir, nasıl yapılır. Yine de bir okumanızı tavsiye ederim. Faturayla. Bu yağdanlık. İlk defa kullanacak olanlar için tanıtalım dedik. Biz de ilk defa alıp kullanacağız. Şu beş yüz yetmiş altıya kadar olan benzin, şu kısım yağ. Burayı ayarlamışlar. Orijinal kutusunda yağdanlık benzin şey karıştımını yapmak için güzel bir şey. Buraya kadar benzin koyuyorsunuz. Şu üst kısmına da yağ koyup karıştırıp, e, benzin koyma yerine koyuyoruz bunu. Bu da içinde gelen zinciri, kesim zinciri. Bir adet üstünde geldi. Bu çantasının içinde de el çantasının aletleri geldi. Tornavidası, alyanı, bu önünün, e, dişli, e, kısmı, ağaca dayan, dayandığı zaman olacak, önleyecek şey. Palayı tutan somunları, bujiyi sökmek için bir taraftan şey, e, anahtar, diğer taraftan palanın sıkılmasını sağlayan diğer şey. Böyle alyanla, bu da bileme taş şeyi. Bir adet bileme, zincir bileme, e, aleti göndermişler. Bir de, e, palayı, zinciri koruyacak böyle bir kılıf olarak bu şekilde kargodan geldi, kutudan çıkıyor. Bu şekilde.
Ağaç motorumuz geldi. elli beş yirmi. Bujisi, çalıştırma anahtarı, benzin deposu ve burada da zincir yağ koyma yeri, egzoz çıkısı, tutma kolu, fren kolunu da buraya takacağız. Servisim bunun montajına iki yüz elli lira istedi. İnternette e, montajı basit olduğu için ben kendim yapma gereği duydum. Birazdan bunun montajını yapacağız. Şimdi ilk olarak motora bu parçayı takıyoruz. Bunun yeri burası. İki tane anahtarı var. Anahtarı buraya şimdi montajını yapacağım. İlk olarak bunları, bunun montajını yapıyoruz. Yok. Şu parçayı taktıktan sonra şimdi zincirimizi böyle bir elimizle açıyoruz. Diğer elimizde bunu. Bunu önce takıyoruz yerine. Önce bunu buradan geçiriyoruz. Şöyle. Önce geçirirken palayı taktıktan sonra zinciri buradan geçirin. Böyle alın. Ondan sonra böyle yerine geçiyor zaten. Şurada yerleri var. Bu kısım buralara geçiyor. Bu şekilde. Şimdi bu fren tertibatını yapacağız. Şu delik şuradaki deliğe giriyor. Bu vida ileri geri yaptığı zaman palayı ile ileri geri çekiyor. Zinciri sıkıyor şu vida. Zincir sıkmaya yarıyor. Bu parça ileride olabilir. Taker, takerken bu e, buradaki delikle şu deliğin tam birbirine e, gelmesine dikkat edin.
Şimdi şu kapağı da yerlerine taktık. Şu vidanın arkasındaki kısmı da zincire gelen şu alt kısımdaki deliğe oturdu. Şu an vidalarla sıkı, sıkacağız. Şimdi bu vidaları biraz sıktık. Tam sıkmadık. Çok aşırı bir şekilde. Şu an gevşek. Şimdi şuradan palanın zincir gerginliğini ayarlayacağız. Neyse sen dursun. Vidayı saat yönünde çevirdiğimiz zaman pala ileri doğru gidiyor ve zinciri sıkıyor. Şu an belli bir e, şeyini ayarladık. Şu an çok aşırı gergin de değil, çok sert de değil. Çalıştık sıra bu biraz daha yumuşayacaktır. Sonra tekrar sıkma gereği duyulabilir. Şu an için makinemizin montajını yaptık. Sonra buradan benzinle yağ karışımını, buraya da yağını koyacağız.
Motora yağ koyacağız ee, şimdi. Bıçkı yağı buraya koyacağız. Şöyle bir e, şeyden, mağazadan bu marka bir bıçkı yağı aldım. E, benzin deposuna da iki T olan iki zamanlı benzin yağı koyacağız. Bunu da bu marka aldım. Yine ağaçmotoru malzemeleri satan yerden. Bu şekilde e, bıçkı yağıyla e, benzin koyduğumuz yerin yağı farklı. Ayrı ayrı oluyor. Bıçkı yağını buraya koyacağım. Buraya da benzin ve e, benzin yağı karışımını yapacağım. Benzine de e, bir litreye elli milim, yarım litreye de yirmi beş milim e, iki zamanlı yağdan koyacağım. Sonra benzinimizi koyuyoruz. Tam doldurmuyoruz. Bir santim boşluk bırakıp kapatıp etrafını iyice siliyoruz. Sonra rodaj ayarı yapacağız makineye. Rodaj ayarı için e, motoru ipe asıp e, havada çal, e, bir depo çalıştırıp e, parçaların uyumlu olmasını sağlayacağız. E, yerde olursa titreşim yaptığı için masanın üstünde parçaları oynamaması için havada yapılması tavsiye ediliyor. Ben de e, havaya asıp bir saat bir depo e, benzini boşta e, çalıştıracağım. İlk çalıştırmada jikleyi çektik, açtık. Şöyle yapıp jikleyi kapatıyoruz.